Bu bir kendini bulma hikayesi. Etrafında onca şey bu denli hızlı akarken hiç yavaşlamayı düşündün mü? Ya da yavaşlamak istedin mi? Her gün hepimiz bir rutinin içinde boğuluyoruz, biliyorum, ben de öyle, emin ol. Dünya global bir yer haline geldikçe sanki biraz daha insanı boğuyor. Ha, ne dersin? Bizi daha iyi kendine bağladığını iddia eden sosyal medyalara gömüldük, çıkamıyoruz çoğu zaman. Elimizdeki telefonu kaldırıp usta şairin dediği gibi göğe bakarsak belki gökyüzü yeni ilhamlara, çözümlere adım atmamızı sağlayacak ama yapmıyoruz. Onca şey arasında kaybolup gidiyoruz. Son dönem içinde olduğumuz bu distopyadan bahsetmeye bile gerek yok diye düşünüyorum. Öğrenmek, yaşamak, büyümek, okumak, iş bulmak, gelecek kaygısı, hayatını kazanma derdi. Nereden bilebilirdin ki doğduğun yerin tam da burası olacağını? Ama pes etmek yok. Kusurların, problemlerin seni daha iyi sen yapmak için varlar. Bu son söylediğim biraz klişe oldu biliyorum ama bugün sana bunu ispatlama derdine düştüm. Biraz ilham aldığım filmlerden, kendini bulma hikayelerinden bahsedeceğim. Belki biraz durur, izler, kulak verirsin, daha iyi hissedersin, yeni kararlara hazır olabilirsin. Hı? Hadi başlayalım. Anı yaşamak terimine sıkı sıkıya tutunan bir film. Walter Mitty'nin Gizli Yaşamı. Herkesin iyi hissetmesi için gereken potansiyelin içinde bir yerlerde gizlendiğini anlatıyor. Bunu yaparken de alışık olduğumuz Hollywood klişelerine yer vermiyor. Ben Stiller'ın bana göre en iyi filmidir. Zaten kendi de filmin yönetmeni efendim, bunu da ekleyelim. Walter Mitty'nin Gizli Yaşamı'nda kendi hayal dünyasında sessiz sedasız bir hayat süren, tirajı yüksek Life dergisinin fotoğraf arşivinde sekiz beş işinde çalışan Walter, derginin basılı yayın hayatına veda edeceği son sayısında çıkması planlanan önemli bir fotoğrafın yok olmasıyla fotoğrafı çeken fotoğrafçının peşine düşmesi ve sevdiği kadının yardımıyla kaybolan fotoğrafı araması üstüne kurulu. Bu ne yahu, dünün aynısı diyen insanların çıkış biletini bulması için izlemesi gerekir diye düşünüyorum. Hayal etmeyi bırakıp ertelediklerimizi artık gerçekleştirmenin vakti, yeter ki başlamayı bilelim. Aslıma döndüğümde ne yaparım biliyor musun? Bir ses çıkarır ya da kimsenin yapmadığı bir şey yaparım. Ve yine kendimi eşsiz hissederim. Bir an için bile olsa. Scrubs'tan hatırlayacağımız Zach Braff'in gerçek yaşamından detayları da içine alan ilk yönetmenlik deneyimi Garden State. Annesinin ölümü üstüne çocukluğunun geçmiş olduğu yere geri dönen Andrew, içinde bulunduğu ruhsal bunalımı merkezine alarak gençliğinin sorunlarını, psikolojik buhranlarını ve hayatın tek düzeliğini kendine has bir biçimde bize aktarıyor. Andrew eski arkadaşlarıyla karşılaşıyor, geçmişiyle yeniden bağlantı kuruyor. Biraz tuhaf ve herkes gibi tek düze olmayan bir kızla tanışıyor. Natalie Portman. Kızımızın hayat görüşü ve korkusuzluğu hissiz olan Andrew'ü yeniden hayata döndürüyor.
Mutluluğun formülünü arayan bir adam Hector. Simon Pegg ve Rosamund Pike'ın başrollerinde yer aldığı Hector and the Search for Happiness, gündelik yaşamı içinde aslında mutluluğu olmayan bir psikoloğun mutluluğu bulmak için yola çıkışını ve mutluluk üstüne notlarından yeni bir mutluluk fikrini ele alıyor. Hector'un mutluluk listesi kimimizin belki ilhamını epeydir bulamadığımız şey olacak. Senin mutluluğun ne? Biraz da bunu sorgulamamızı sağlıyor film. Empati çoğu şeyin ilacı, etrafında her zaman mutluluk var ama bunu günlük yaşantının verdiği rutinden unutuyorsun. Bu tarz filmler biraz gözlerini kısıp uzakta olanı görmeye benziyor bana göre. Çoğu insan kendisini yeryüzünde benzeri olmayan bireyler olarak görür. Bu düşünce onları her şey yolundaymış gibi yataklarından kalkmaları, yemek yemeleri, boş boş gezinmeleri için motive eder. Adım Oliver Tate. İşte Submarine tam da bu sözlerle başlıyor. Ergenlik döneminde olan soğuk gri bir kasabada yaşayan Oliver'ın basit dünyasına konuk oluyoruz. Hepimizin hayatı boyunca en az bir kere yaşadığı ya da yaşayacak olduğu problemleri ufak noktalarıyla yakalayıp bize sunuyor. I T Crowd dizisinden aşina olduğumuz Richard Ayoade yani Maurice Moss'un da ilk yönetmenlik deneyimi olmasına rağmen kendine özgü bir sinema dili yaratması ayrıca beni etkileyen bir diğer neden oldu. Submarine'i özellikle başarılı kılan zekice hazırlanmış komedisi altında gerçek duyguların da filmde olması. Düşlerindeki kızla kaçınılmaz bir şekilde ilişki kurma çabasıyla eş zamanlı olarak Oliver, ebeveynlerinin çırpınan evliliğini kurtarmayı kendine görev ediniyor. Filmimiz Oliver'ın değişime ve etrafındakilere karşı verdiği mücadeleyi anlatıyor. Bazı insanlar vardır, değişime ayak uydurur, hatta onu severler. Saçlarını, evlerini, arkadaşlarını, işlerini değiştirmek onlar için keyif verici olur. Bu tip insanların yanında değişimi sevmeyen, hatta değişimden korkan insanlar da vardır. Oliver da yaklaşmakta olan büyük değişimlerden korkan bir çocuk fakat bunların üstesinden gelmekte pek başarısız değil. Submarine filminin müzikleri de en az film kadar etkileyici. Bir takılırsan benim gibi uzunca yıllar dinleyebilirsin. Gerçek bir hikaye olan Into the Wild kimimizin de özgürlük yolu diyebildiği film. bin dokuz yüz altmış altı yılında Christopher McCandless'ın hayatı Into the Wild adıyla kitap olarak yayımlandı. iki bin yedi yılında ise kitap Sean Penn tarafından sinemaya uyarlandı. Zengin bir ailede yetişen, üniversitede derece alan bir kişi olarak hayatında her şeyin düzgün gittiği inancının tam tersine hayatında birçok şeyin, birçok insanın sahte ifadelerle davrandığı, paranın ve teknolojinin hayatına verdiği zararlardan rahatsız olan ve doğayla mücadele içinde yaşanılması gerektiğini düşünen bir insanın hikayesi Into the Wild. Bundan dolayı üniversiteden mezun olduktan sonra tüm parasını bir vakfa bağışlayıp her şeyi geride bırakıp kendi hayat yolunda kaçışı, aslında bir nevi özgürlük arayışına giriyor. Christopher'ın yolculuğa çıkmadan önceki hayat hikayesini ise kız kardeşinin aktarımıyla izliyoruz. Eddie Vedder filmin anlatmak istediklerini aktarmada başarısını iki katına çıkarmış ve gördüğüm en iyi film müziklerine sahip filmlerden biri oldu böylece Into the Wild.
Denizin tek hüneri şiddetli darbelerdir ve ara sıra da olsa kendini daha güçlü hissetme şansı. Doğrusu deniz hakkında fazla şey bilmem fakat burada durumun böyle olduğunu biliyorum. Ve yine hayatta güçlü olmanın çok gerekli değil fakat kendini güçlü hissetmenin önemli olduğunu, en azından bir kere bile olsa kendini tartmanın, bir kere bile olsa kendini insanın en antik koşullarının içerisinde bulmanın, ellerinizden ve kafanızdan başka size yardım edecek bir şey olmadan kör ve sağır taşla tek başına yüzleşmenin gerektiğini biliyorum. Hepimiz kendimizin kahramanıyız. McCandless öyleydi. Bu hiçbirimiz için değişmez. Değişen tek şey kahramanlığı nasıl tanımladığımız ve bu duruş için ne kadar az ya da ne kadar fazla şey yapmaya hazır olduğumuzdur. Hayat nadiren siyah ve beyazdır, kesik ve kurudur. Film sürükleyici bir hikaye anlatırken bize bunu da hatırlatıyor. Yani neticede toparlarsak hayat çok da ciddiye almamamız gereken ciddi bir şey. Biraz ironik, ne siyah ne beyaz. Odaklanman gereken belki de hayat değil, sadece yürüdüğün, senin yürüdüğün yoldur. Varmak da değil mesele, sadece yürümek. Görüşürüz bir sonraki videoda. Severim hepinizi, öperim. Bye.